Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere evimin köşesindeki çiçeklerin arasından seslenmek istiyorum. Bir önceki e, videomuzda e, tomurcuğun nasıl yapıldığını e, göstermiştik. Sizlere söz vermiştim. Kursumda kursiyerlerimizle yaptığımız e, videoları paylaşacağım diye. Biraz geç kaldı ama kusura bakmayın. Arkadaşlar, krizantem çiçeğinin yaprak kesimini sizinle paylaşacağım demiştim. Yıllarca yaptım ya, bu işi en sonunda öğrendim diye şu şekilde. Bakın hemen hemen gösteriyorum. Ee, biliyorsunuz yuvarlak giriyoruz. Şu tepeden iki küçük e, beşli çiçek yapacak şekilde alıyoruz. Yine buradan da giriyoruz. Şu şekilde. Ben bunu öğretmenim Kıbrıs'ta bana defalarca gösterdi. Nedense bilemiyorum. Yaptım ama hep böyle iptidai yapmıştım. Tam bu işi çözememiştim. Şimdi çözdüğümü zannediyorum. Şimdi şöyle alıyorum. Öğretmenim karşılaştırıyordu. O zaman yaprak küçülüyor. Ben şu şekilde yapmaya özen gösterdim. Ayarladım. Şuradan hemen küçük küçük yapıyorum. Bakın şöyle minik minik. Püf noktası bunun e, hemen e, girip yandan e, bir yuvarlak çizip oraya iki küçük şey atmak, çentik. O şekilde yaprak oluşabiliyor. Evet. Bunu aslında karşılıklı birbirine yapıştırıp şu şekilde kapatıp aynısını karşıda oluşturabiliriz ama çok sert geldi. Onun için elimde karşılıklı aynı yerlere gelecek şekilde kesmeye özen gösteriyorum. Birini tersinden yapıyoruz, birini yüzünden yapıyoruz. Evet, bu krizantem çiçeğinin veya şu düz şekliyle e, Alman papatyasının e, yaprağı diyeyim. Bu hani şu şekilde olunca buna Alman papatyasının yaprakları da böyle kesiliyor. Büyük hani papatya çiçeklerini. Evet, bitiriyorum şimdi.
Evet, şimdi düz kestim. Bu e, bu şekliyle papatya çiçeğinin e, görüntüsü. Bakın şu, şurada da var. Şu şey olarak. Ama bunun püf noktası neresi? Hani şunu oluşturacağım ya, şunu. Bakın. Bir şuradan giriyorum. Bir de bu taraftan giriyorum. Yuvarlayıp atıyorum oraya. Bir şuradan giriyorum. Bir de aşağıdan giriyorum. Yuvarlayıp atıyorum. Aynısının karşısına giriyorum. Alttan minik girerek yuvarlayıp çıkarıyorum. Bir de şuradan yine giriyor. Alttan da minik giriyorum ve yuvarlayıp çıkıyorum. Artı şuralarda uygun şekilde miniklik e, şeyler, kanatçıklar oluşturuyorum. Şurayı mesela düzeltiyorum. Hani görüntüsünü. Şuraya bir küçük oluşturuyorum. Aynısını karşıda da oluşturduğum zaman krizantem çiçeğinin yaprağı oluşmuş oluyor. Hemen diğer yapraklar nasıl kesilir? Şu bakın arkadaşlar, şuraya koydum. Nereye gitti gül yaprağım? Evet, gül yapraklarını da, büyük gül yapraklarını da şöyle orta boy şu şekilde. Bakın, veya küçük diyeyim. Güle geçmeyeyim de mesela ikiye böldüm. Bunu da ikiye bölüp yine aynı şekilde şuradan girerek küçük küçük bu şekilde keserek yaprak oluştu. Dörde bölüyoruz kozayı e, tepeden. Bunu e, daha küçük yaparsak şuradan şu şekilde keserek daha küçük yapraklar da yapabiliriz. Şuradan giriyorum yine. Tepeyi biraz ince, inceltiyorum. Aşağıya doğru kalın. Evet. Daha uzun şey yapmayayım. Aynı bakın şöylece dört tane. Bir kozadan bir, bir, iki, bir de şöyle kesiyorum. Dört tane çıkmış oluyor. Ama ben bunu daha küçük yapayım istersem bakın şuradan şöyle kesiyorum ve düzeltiyorum. Hani bahar dallarına yapıştırmak için bu şekilde e, yaprak yapabiliriz. Artık yaprak hani yapacağınız şeyin şekline göre e, çizip e, de yapabilirsiniz. Durum bu. Evet, yaprak e, şeyini de göstermiş oldum. Teşekkür ediyorum.
Sevgili e, izleyiciler, gö- e, gönderdiğim bu şey, örnekleri görerek e, yararlanabilir. E, zaten altta gördüğünüz e, içerisinde tepsi veya çeyiz e, var. E, o çeyizleri koymak için de kullanabilirsiniz. Bana geriye dönüş yaparsanız çok sevinirim. E, eksik gördüğünüz bir şey varsa e, not düşün. Abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.